Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün özellikle yatırımcılık için yeterince para ayıramıyorum. Aylık giderlerimden sonra elimde hep çok az para kalıyor. Nasıl yatırımcı olayım? Veya her ay yatırım bütçemi nasıl artırabilirim diye sorabilecek tüm yatırımcıları ilgilendirecek ve tüm bu sorularınıza çözüm olabileceğine inandığım bir videoyla karşınızdayım. Bugün kendi yatırımcılık maceramda da uyguladığım ve somut olarak uzun vadede faydasını gördüğüm yirmi farklı tasarruf stratejisiyle adım adım nasıl daha büyük bir yatırım bütçesi yaratabileceğinizi anlatarak finansal özgürlük maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer sizin için borsa, yatırımcılık ve kişisel finans üzerine hazırladığım haftalık videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen çok kısa bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve izlemesi gerektiğini düşündüğünüz yatırımcı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kişisel finans, borsa ve yatırımcılık gibi alanlarda verdiğim danışmanlık sınıflarıma katılmak isterseniz aşağıdaki e-posta adresinden bana ulaşabilirsiniz. Merak edenler için her zamanki gibi Twitter adresimi de aşağıya bırakıyorum ve şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Finansal özgürlük ve daha yüksek bir tasarruf oranı için İlk olarak bir bütçe oluşturun ve tüm gelir kaynaklarınızla birlikte aylık faturalarınız dahil olmak üzere tüm giderlerinizi toplayın. Gelir kaynaklarınıza mesela maaşınızı, ek bir işiniz varsa buradan kazandığınız parayı veya kira geliri gibi bir ekstra geliriniz varsa tüm bu gelir kaynaklarınızı listeleyin. Giderlerinize de kira veya ev kredisi gibi barınma giderlerinizi, yiyecek, ulaşım veya eğlence gibi harcamalarınızı tek tek ekleyin. Harcama alışkanlıklarınızı da anlamak için birkaç ay bu yarattığınız bütçeyle tüm harcamalarınızı satır satır takip edin ve imkanlarınız dahilinde yaşadığınızdan emin olmak için bütün gelirinizi ve giderlerinizi karşılaştırarak her ay sonunda elinizde ne kadar para kaldığını ve tabii ki düzenli olarak yatırım yapabileceğiniz para miktarını hesaplayın. Daha fazla tasarruf etmenizi sağlayabilecek ikinci strateji, oluşturduğunuz bütçenizle birlikte tüm gereksiz giderlerinizi kısmaktır. Bunun için de son birkaç aya ait tüm giderlerinizi banka ve kredi kartı ekstrelerinizi inceleyerek hesaplayın. Nereye para harcadığınızı satır satır inceledikten sonra gerekli olmayan veya hayatınıza minimum değer katabilecek tüm harcamalarınızı belirleyin ve bunları hayatınızdan çıkararak o parayı yatırım bütçenize ekleyin. Mesela günlük kahve alışverişleri, kullanmadığınız spor salonu üyelikleriniz, dışarıda çok sık yemek yiyorsanız yemek giderleriniz veya sigara gibi zararlı alışkanlıklarınız varsa buna ayırdığınız tüm parayı kısarak yatırım bütçenize eklemeyi deneyin. Böylece gelirinize oranla en yüksek yatırım bütçenizi belirleyip her ay düzenli bir şekilde bununla hisse satın alma alışkanlığı edinerek finansal özgürlük için en önemli adımı atın. Daha fazla bir yatırım bütçesi oluşturmak için izleyebileceğiniz üçüncü ve benim de yıllardır izlediğim bir strateji evde yemek pişirmektir. Bunun için de haftalık programınız ve beslenme tercihlerinizi dikkate alarak o haftadaki tüm yemek planınızı planlayın ve o haftadaki yemek menünüzde size lazım olmayacak hiçbir ürünü Markete gittiğinizde satın almayın. Bunun dışında online kaynaklardan veya bazı yemek kitaplarından hem kolay hem bütçeye uygun ve sağlıklı tarifler arayarak dışarıda yemek yemekten olduğunca kaçınmaya çalışın. Bunun dışında evde haftalık bir yemek programı oluşturursanız hem ne pişireceğinizi bildiğinizden dolayı zamandan tasarruf edebilirsiniz, hem de önceden hazırladığınız yemekler dışarıda yemek yeme isteğinizi azaltacağı için size fayda sağlayacaktır. Ben de yıllardır mümkün olduğunca evde yemek yaparak ve her hafta aşağı yukarı ne yemek pişireceğimi bilerek bu şekilde arkadaşlarıma ve yaşıtlarıma oranla çok fazla para tasarruf edebiliyorum. Daha yüksek bir bütçe için izleyebileceğiniz dördüncü strateji indirim kuponlarını ve kampanyaları takip etmektir. İndirim kuponlarını genellikle bazı gazetelerde, dergilerde veya online sitelerde takip ederek yeni ürün tanıtan veya yeni açılan bir mağazadan ucuza alışveriş yapmayı da deneyebilirsiniz. Bunun dışında bazı mağazaların sadakat programı dediğimiz özel üyelik programlarına üye olarak hem puan biriktirebilir hem de zaman içinde özel indirimlere ve ödüllere erişmeyi deneyebilirsiniz. Ben de özellikle yemek alışverişi için markete gittiğimde çoğu zaman yiyeceğim yemekleri marketteki indirimlere göre belirleyerek tasarruf bütçemi en yüksek seviyede tutmaya çalışıyorum. Yatırım bütçenizi artırabilmeniz için beşinci yol markasız ürünler satın almaktır. Mesela kıyafet veya yemek alışverişi yaparken adı duyulmuş ünlü markalarla markasız yani jenerik dediğimiz markalar arasındaki fiyatları karşılaştırın ve bu fiyat farkının gerçekten değip değmediğini kendinize sorun. Mesela evde giyinmek için bir eşofman satın alıyorsanız bunun gerçekten pahalı bir marka olup olmaması gerektiğini sorgulayın. Veya meyve suyu gibi içecekler alıyorsanız ünlü bir markadan almak yerine Migros gibi süpermarketlerin kendi ürünlerini satın almayı deneyin. İnanın ki çoğu zaman markasız ürünler markalı ürünlere oranla neredeyse aynı seviyede bir kaliteyi markasız olarak sattığı için size çok daha düşük bir maliyete mal olabilir. Özellikle temizlik ürünleri veya ev eşyaları gibi kalitesi sizi çok fazla etkilemeyecek ürünlerin markasız versiyonlarını satın almayı deneyerek bu ürünlere yönelmeye de başlayabilirsiniz. Elinizde daha fazla para tutmanıza yardımcı olabilecek altıncı strateji sıkça kullanmadığınız tüm abonelikleri iptal etmektir. Bunun için de öncelikle Digiturk veya D-Smart gibi kayıt olduğunuz yayın hizmetlerinin, spor salonu üyeliklerinizin veya aylık dergi gibi tüm aboneliklerinizin bir listesini oluşturun. Daha sonra bu liste üzerindeki hangi aboneliklerinizi düzenli olarak kullandığınızı ve hangilerini kullanmadığınızı değerlendirerek artık kullanmadıklarınızı iptal edin veya varsa daha düşük maliyetli bir plana geçmeyi düşünün. İnanın böylece aylık kenara atabileceğiniz daha fazla parayı elinizde tutabileceğinizden dolayı yatırım bütçenizi de kolayca arttırabilirsiniz. Daha fazla tasarruf etmenize yardımcı olabilecek yedinci strateji ikinci el ürün alışverişidir. Bunun için de yaşadığınız şehirdeki yerel ikinci el mağazaları veya online ikinci el ürün satan sitelerde gezerek aynı görevi görebilecek eşyalarınızı sıfır almak yerine ikinci el almayı düşünün. Ayrıca fazla harcamanızı önlemek için ikinci el alışverişe de bütçenizde bir yer ayırıp özellikle giysi, mobilya, elektronik eşya ve hatta kitap gibi İkinci elini kullanmanızın çok fazla sorun yaratmayabileceği ürünlere yönelin. Tabii ki burada da satın aldığınız ikinci el ürünün kalitesinden emin olmak için satın alacağınız ürünleri dikkatlice inceleyin. Ancak genellikle bahsettiğim gibi kitap veya giysi gibi ürünlerde riskiniz oldukça düşük olduğundan dolayı bu şekilde de yatırım bütçenizi arttırabilmeniz kolay olacaktır. Tasarruf bütçenizi artırabileceğiniz sekizinci strateji, eğer bir arabanız varsa veya sık sık taksi kullanıyorsanız bunun yerine toplu taşımayı tercih etmektir. Bunun için yaşadığınız şehirdeki otobüs, tren veya metro gibi toplu taşıma seçeneklerine göz atarak aynı yolu her gün taksiyle veya arabayla gitmeye oranla toplu taşımayla ne kadar para tasarruf edebileceğinizi hesaplayın. Ayrıca bir araba sahibi olmak ve arabanın bakımlarını yapmakla aylık toplu taşıma giderlerinizin maliyetini karşılaştırın. Son olarak özellikle toplu taşımada daha da fazla tasarruf etmek istiyorsanız günlük veya haftalık biletler yerine aylık veya yıllık toplu taşıma abonelikleri satın alarak bütün toplu taşıma giderlerinizi de iyice düşürebilirsiniz. Elinizde daha fazla para tutabilmek için izleyebileceğiniz dokuzuncu strateji araba paylaşmaktır. Mesela eğer işe veya herhangi bir etkinliğe gidiyorsanız yolda giderken iş arkadaşlarınızla, komşularınızla veya o aynı yolu gidecek olan diğer arkadaşlarınızla bir koordinasyon sağlayarak benzin parasını mesela bölüşüp hem konforlu hem de düşük giderli bir yolculuk yapabilirsiniz. Buna ek olarak TikTok gibi günlük araç paylaşım uygulamalarına da göz atarak bir araba satın almayarak sadece ihtiyacınızda onu kiralayarak ulaşım giderlerinizi oldukça kısabilirsiniz. Kişisel bütçenizde daha fazla para tasarruf etmenizi sağlayabilecek onuncu strateji, sahip olduğunuz kredileriniz varsa bunları tekrardan finanse etmektir. Mesela bankaların güncel olarak sunduğu faiz oranları ve vadeler de dahil olmak üzere mevcut kredi seçenekleriniz hakkında bilgi toplayarak mevcut faiz oranlarını ve alabileceğiniz kredi koşullarını araştırın. Böylece bankalardan sahip olduğunuz borç için yeni kredi teklifi isteyin ve borcunuzu yapılandırmanın aylık ödemelerinizi düşürüp düşürmeyeceğini veya kredinin ömrü boyunca ödenen toplam faizi azaltıp azaltmayacağını belirlemek için diğer bankalardan aldığınız teklifleri daima karşılaştırın. Daha büyük bir tasarruf bütçesi için on birinci yol yüksek faizli kredi kartı borcunuzu ödemektir. Bunun için de faiz oranları ve minimum ödemeler de dahil olmak üzere tüm kredi kartı bakiyelerinizin bir listesini yapın. İlk olarak en yüksek faizli kredi kartlarınızı ödemek için ekstra bir para ayırarak bu borcunuza bir geri ödeme planı oluşturun. Bu arada mevcut borcunuz kontrol altına alınana kadar yeni alışverişlerde kredi kartı kullanmaktan kaçınarak içinden çıkamayacağınız bir borç dağı oluşturmaktan da kaçabilirsiniz. Son olarak hep danışanlarıma da söylediğim gibi bir yatırım bütçesi yapmadan önce ilk olarak yüksek faizli borcunuzu ortadan kaldırarak en kısa zamanda en yüksek yatırım bütçesini oluşturun İnanın ki gelirimizi her zaman artıramayabiliyoruz. Ancak giderlerinizi kısarak adeta bir şirket gibi bir karlılığınızı arttırıp daha büyük bir yatırım bütçesi oluşturabilirsiniz. Daha büyük bir yatırım bütçesi için izleyebileceğiniz on ikinci strateji alışveriş yaptığınızda toptan satın almaktır. Bunun için de öncelikle tuvalet kağıdı, makarna veya konserve ürünler gibi düzenli olarak kullandığınız ve kolay kolay bozulmayacak tüm ürünlerin bir listesini çıkartın. Daha sonra bu ürünleri büyük miktarlarda satın almak için Metro gibi toptancı mağazalardan veya süpermarketlerden alışveriş yapmaya çalışın. Bu arada toptancılardan alışveriş yapmanın mantığının satın aldığınız ürünlerin birim fiyatının tekli ürünlere oranla daha düşük olması nedeniyle toplu satın alırken daha iyi bir fiyat elde ettiğinizden emin olmak için mutlaka satın alacağınız ürünlerin birim fiyatlarına göz atın. Daha büyük bir yatırım bütçesi oluşturmak ve giderlerinizi kısmak için izleyebileceğiniz bir sonraki strateji satın aldığınız herhangi bir üründe mutlaka tedarikçiler arasında fiyatları karşılaştırmaktır. Aynı ürünün farklı mağazalardaki fiyatlarını ve mevcut indirimleri kıyaslayarak nerelerden tasarruf edebileceğinizi araştırın. Ayrıca özellikle Trendyol gibi e-ticaret sitelerinden alışveriş yapıyorsanız satın alacağınız ürün veya hizmetin kalitesini değerlendirmek için müşteri incelemelerine ve derecelendirmelerine de dikkat edin. Böylece hem size verilen fiyatın en ucuz olduğuna hem de ürünün kalitesinin beklentinizle aynı doğrultuda olduğundan emin olabilirsiniz. Elinizde daha fazla para tutabilmeniz için izleyebileceğiniz on dördüncü strateji enerji verimli cihazlar kullanmaktır. Mesela evinizdeki buzdolabınızı, çamaşır makinenizi veya varsa klimanız gibi elektrik enerjisi kullanan tüm cihazlarınızı bir listeleyin. Daha sonra bu eşyalarınızın Energy Star etiketi kazanan modellerini araştırın ve zaman içinde enerji açısından daha verimli cihazlara geçiş yaparak hem elektrik faturanızı kısabilir hem de uzun vadede doğaya katkıda bulunabilirsiniz. Son olarak enerji tasarruflu cihazların satın alınmasına yönelik devlet teşviklerini veya devletin size sunabileceği indirimleri de göz önünde bulundurarak buradan da bir indirim almaya çalışmayı deneyebilirsiniz. Daha yüksek bir yatırım bütçesi için izlemeniz gereken bir sonraki adım pazarlık yapmaktır. Bunun için de ilk olarak internet, kablolu yayın veya sigorta primleri gibi tekrarlanan aylık faturalarınızın listesini çıkarın. Daha sonra yaşadığınız şehre hizmet veren diğer hizmet sağlayıcılarının rekabetçi tekliflerine ve varsa promosyonlarını araştırın. Bundan sonra daha düşük fiyatlar hakkında bilgi almak için mevcut hizmet sağlayıcılarınızı arayın ve potansiyel olarak bir indirim alabilmek için araştırmalarınızın sonucunda rakip firmalarda bulduğunuz teklifleri ve fiyatları bunlara söyleyerek aynı hizmeti daha ucuza almaya çalışın. Elinizde daha fazla para tutabilmeniz için izleyebileceğiniz on beşinci strateji duygularınıza bağlı olarak içgüdüsel para harcamaktan kaçınmaktır. Bunun için de her büyük meblağda satın alacağınız ürünler için kendinize zorunlu bir bekleme süresi uygulayın. Mesela önemli bir şey satın alma isteği duyduğunuz zaman satın almadan önce en az yirmi dört hatta kırk sekiz saat bekleyin. Bu bekleme süresi boyunca satın alma işleminin ihtiyaçlarınıza ve finansal hedeflerinize uygun olup olmadığını değerlendirin Ve satın alacağınız bu ürüne alternatif ürünleri değerlendirin ve düşük fiyatlarda aynı işlevi görebilecek başka ürünlere de bakın. Böylece yalnızca duygularınızla veya satış baskısına dayanan anlık satın almalardan kaçınarak paranızı doğru yerlere harcadığınızdan emin olabilirsiniz. Yatırım için elinizdeki parayı artırabileceğiniz bir sonraki strateji eğlence maliyetlerinizi kısmaktır. Biliyorum, özellikle keyfine düşkün olabilecek bazı izleyicilerim için bu pek kolay bir adım olmayacaktır. Ama şehrinizde veya online ortamlarda mevcut olan ücretsiz veya daha düşük maliyetli eğlence seçeneklerini araştırmayı deneyin. Mesela açık hava etkinlikleri için yerel parkları, yürüyüş parkurlarını veya dinlenme alanlarını değerlendirin. Ayrıca ücretsiz olarak kitap, film veya müzik ödünç almak için halk kütüphanelerini de ziyaret edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlarınızla oyun geceleri veya akşam yemekleri gibi evde geçireceğiniz grup etkinlikleriyle paranızı hem boşa harcamaktan kaçınırsınız hem de daha anlamlı sohbetler edebileceğiniz etkinliklerde düzenleyebilirsiniz. Yatırım bütçenizi artırabilmek için izleyebileceğiniz on yedinci strateji beklenmedik gelirlerinizi harcamamaktır. Mesela önceden planlamadığınız bir vergi iadesi alırsanız veya çalıştığınız iş yerinde bir ikramiye alırsanız bu beklenmedik gelirlerinizi hemen harcamadan bu parayı tasarruf veya yatırım hesaplarınıza yatırın. Bunun dışında eğer yüksek faizli borçlarınız varsa bunları da ödemek veya acil durum fonunuzu oluşturmak için bu beklenmedik gelirlerinizi pozitif olarak değerlendirmeye çalışın. Elinizde daha fazla para tutabilmek için izleyebileceğiniz on sekizinci strateji bankanıza veya kredi birliğinize bağlı A T M'leri kullanarak bu ağın dışındaki A T M'lerin onlardan para çektiğinizdeki ücretlerinden kaçınmaktır. Ek olarak tüm nakit çekme ve bankacılık faaliyetlerinizi anlaşmalı olan A T M'leri kullanarak planlarsanız ve A T M ziyaretlerinizin sıklığını en aza indirirseniz potansiyel işlem ücretlerinden de zaman içinde kolayca kaçabilirsiniz. Elinizde daha fazla para tutabilmek için izleyebileceğiniz on dokuzuncu strateji barınma giderlerinizi gözden geçirmektir. Biliyorum hepimiz mümkün olan en güzel muhitte ve bütçemizin el verdiği en güzel evde yaşamak isteriz. Ama genellikle bütçelerdeki en büyük gider kalemi olan barınma ihtiyaçlarından bir tasarruf sağlayabilirseniz bunun bütçenize olan etkisi her gün evde yemek yapmaktan veya sigarayı bırakmaktan çok daha büyük olacaktır. Bu nedenle bütçenize biraz daha uygun olan bir muhitte yaşayarak veya bir oda arkadaşıyla eve çıkmayı düşünerek barınma giderlerinizi ciddi anlamda azaltabilirsiniz. Daha büyük bir yatırım bütçesi oluşturmak için izleyebileceğiniz yirminci ve bugünkü son strateji bir acil durum fonu oluşturmaktır. Bunun için de ilk olarak tüm acil durum harcamalarınız için tasarruf ve yatırım hesaplarınızdan bağımsız olarak ayrı özel bir hesap açın ve bu hesaba ideal olarak üç veya altı aylık yaşam giderlerinizi karşılayabilecek bir miktarda para koyun. Acil durum fonunuz bu miktara ulaşana kadar bu fona tutarlı bir şekilde katkıda bulunmak için aylık bütçenizin bir kısmını acil durum fonunuza ayırın. Son olarak acil durum fonunuzu bir güvenlik ağı olarak da kullanabilirsiniz. Mesela hastane harcamalarınız olursa veya beklenmedik bir araba kazası geçirirseniz arabanızın onarımı gibi gerçekten Acil olabilecek durumlar için kullanarak o paranıza asla dokunmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için yaptığım videolarım ve kanalım hoşunuza gidiyorsa lütfen öğreneceğiniz bilgilere karşılık az bir zamanınızı ayırıp videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da hep söylüyorum ama yorum ve düşüncelerinizi paylaşırsanız eninde sonunda hepinize geri dönüş sağlayacağım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.